Güzel bir sunum oldu. Şimdi Mikrogrup'tan Doktor Burak Uluocak'a sözü veriyorum. Buyurun Burak Bey.
Merhabalar. Herkese öncelikle teşekkürler bizi buraya kabul ettiğiniz için Mikrogrup adına. Öncelikle Mikrogrup'u çok kısa tanıtmak istiyorum. Sabah zaten Serpil Hanım tanıttığı için çok fazla detaya girmeyeceğim. Özellikle belirtmek istediğim 37 yıllık tecrübeye sahip bir grubuz. Bu grubun içinde 7 tane şirket yer alıyor. Öncelikli alanlarımız 3 farklı ürün ailesine hizmet etmek. Bunlar mikro segment müşteriler, küçük orta boy işletmeler ve tabii ki mali müşavirler. Burada biz muhasebe, ERP ve e-dönüşüm ürünleri üzerine çalışan bir şirketler grubuyuz. Yaklaşık 2 yıl kadar önce Team System'la bir ortaklığımız oldu. Team System şu an grubun hakim ortağı. Team System da Avrupa'nın aslında benzer işi yapan en büyük gruplarından bir tanesi. Kamil Hoca'nın da bahsettiği gibi İtalya'da muhasebe sistemleri, modern muhasebe sistemleri oturdu. Bu grupta ilk evvela İtalya'da kurulmuş. Daha sonrasında İspanya, Fransa, Arnavutluk, Danimarka gibi farklı Avrupa ülkelerinde de gene aynı konularda yatırımları bulunuyor. Bizim tarafa geldiğimizde bu 7 şirket, bir tanesi Paraşüt, mikro segmente hizmet veren, ön muhasebe ağırlıklı hizmet veren şirketimiz. Bir diğeri gruba ismini veren mikro yazılım. O da küçük orta boy işletmelere ERP çözümleri üreten şirketimiz. Ve diğeri de Zirve. Bu da mali müşavirlere başta olmak üzere muhasebe alanında hizmet veren şirketimiz olarak yer alıyor. Bunun dışında Mevzuat TR ve E-Mükellef mali müşavir ve muhasebecilere destek veren uygulamalar üreten şirketler. Çok yeni olarak geçtiğimiz ay iki şirket daha katıldı grubumuza. Bunlardan bir tanesi Bizim Hesap. Bizim Hesap da gene mikro segmente hizmet veren bir şirket. Öbürü de Nev Solution. Nev Solution da gene muhasebe tarafında mali müşavirlere destek veren, özellikle e-defter konusunda uzmanlaşmış bir şirket. Sunumda zaten Nev Solution'dan tekrar da bahsedeceğim çözümlerinden.
Şimdi artık herhangi bir konferansta yapay zeka üzerine bahsetmemek diye bir şey olmuyor. Konuyla alakalı ya da alakasız olsun. Tam bir trend oldu son 2 yıl içerisinde. Biz de tabii yapay zeka üzerine özellikle son 2 yıldır oldukça vakit harcayan, emek harcayan bir teknoloji şirketiyiz. Ama bizim için bu bir trend değil. Biz tabii ki çok farklı uygulamaları sürekli deniyoruz. Nereden neyi daha iyi sonuç alabiliriz diye. Fakat ana amacımız işletmelere, mali müşavirlere ve muhasebecilere yararlı konuları ortaya çıkartmak. Sadece trend olarak şunu yaptık diye ortaya çıkmak istemiyoruz. Buradaki bakış açımız kritik süreçlere doğrudan entegrasyon. Yani sizlerin, iş yapan şirketlerin, işletmelerin operasyonlarında maksimum verimliliği sağlayacak neler, neler olabilir, nerelerde kullanmalıyız yapay zekayı diye bakıyoruz. Buna bakarken sadece Türkiye ya da kendi içimizdeki bu 7 şirketin know-how'ından yararlanmıyoruz. Az önce bahsettiğim gibi yabancı ortağımız ve onların çalıştığı şirketlerle de çok yakın temas halindeyiz. Bunun dışında da herkesin bildiği dünya çapındaki vendorlarla da beraber çalışıyoruz. Burada Team System'da nasıl çalışıyoruz onu biraz vurgulamak istiyorum. Biz burada bir sadece teorik bilgi paylaşımı yapmıyoruz bu şirketle. Hemen her hafta farklı konularda ki bunlardan bir tanesi de yapay zeka oturumlarımız oluyor. Burada farklı uygulamaları beraber inceliyoruz. Hem onların yaptıkları hem bizim yaptıklarımız. Hakan ve Umut hocaların da belirttiği gibi yani hiç aşağıda olmadığımızı çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bir hafta İtalya'da oradaki kurumlara sunulan bir yapay zeka platformunu ilgili mühendislerle tartışıyoruz. Ertesi hafta Fransa'da işte bir mevzuat uygulaması da yapılmış bir asistan nasıl çalışıyor onu inceliyoruz. Bu sırada biz onlardan yararlandığımız kadar onlar da bizden yararlanıyorlar. Oldukça iyi bir seviyede olduğumuzu söyleyebilirim. Bunu yaparken birçok konferansta bir arada çalışıyoruz bu şirketlerle beraber. Bu İstanbul'da, Türkiye'de, İtalya'da, Arnavutluk'ta oluyor. Daha 2 hafta önce Arnavutluk'ta 2 gün süren bir hackathon. Yani birkaç geliştirme takımının beraber yapay zeka tabanlı ürün geliştirdiği bir çalışmaya katıldık ilgili arkadaşlarımızla. Orada da gayet iyi bir sonuç aldık. Gene uluslararası değerlendirme yapan bir hakem heyeti tarafından. Burada az önce söz ettiğim gibi kullanım alanlarımız özellikle işe yarar kısımlarda olmasını amaçlıyoruz. Bunlardan bir tanesi iç operasyonlar. Bizim tarafımızda da birçok operasyonu yapay zeka tabanlı hale getirerek müşterilerimize daha iyi Daha kaliteli ürünleri daha hızlı şekilde çıkartmayı amaçlıyoruz. Bunların arasında satış sistemleri, satış eğitimlerinin yapay zeka tarafından verildiği, dijital pazarlamanın yapay zeka tabanlı yapıldığı, geliştirme takımlarının yapay zeka kullanarak çalışmalar yaptığı yani birçok projemiz yer alıyor. Bunun dışında müşterilerimize satıştan sonra müşteri hizmetlerini mümkün olduğu kadar yapay zeka tabanlı vererek buradaki kaliteyi yükseltmeye ve daha çok ve daha doğru bilgi vermeyi hedefliyoruz. Diğer bir taraf raporlama. Bu da aslında bir önceki sunumda bahsedildiği üzere verinin şirketler tarafından, mali müşavirler tarafından daha iyi okunup algılanmasını sağlayacak çözümler. Bunları yaparken de belirttiğim gibi hem 7 şirketteki farklı uzmanlarımızla hem de global ortaklarımızla bol bol görüş alışverişinde bulunuyoruz. Bu iç süreçlerimize baktığımızda burada yazılım geliştirme anlamında oldukça yoğun yapay zekayı kullanıyoruz. Birçok ekibimiz son bir yıl içerisinde yapay zeka editörleriyle çalışır hale geldiler. Bunları da ölçüyoruz. Ne kadar verimlilik elde ettik, kalitemiz ne kadar yükseldi, ne kadar hızlı ürün piyasaya sürüyoruz. Bunları sürekli kişi bazlı detaya kadar ölçebiliyoruz. Amacımız sene sonuna kadar bütün geliştirme ekiplerimizi bu altyapıları kullanabilir hale getirmek. Ürünlere baktığımızda, yani müşterilere neler aktarıyoruz diye baktığımızda bu yıl örneğin API portali mikro için hazırlamış olduğumuz API portali yapay zeka asistanıyla çalışır hale getirdik. Bu ne demek? Mikro ERP'nin birçok entegratör firması var. Birçok müşteri kendi uygulamalarını buraya entegre etmek istiyor. Bunları entegre etmeye çalışırken API portalden teknik dokümanları alıp, okuyup, bulup, search edip, anlayıp uygulaması gerekiyor. Yapay zeka asistanımız da artık chat yapar gibi sorularını direkt sorarak, örneğin şu API dokümanını nereden bulabilirim dediğinde direkt karşısına o doküman çıkartılıyor. Bazı yerlerde ben şu kodu yazdım ama çalışmadı, burada ne yapmam lazım dediğinde gene editör ona kod önerileri de, hazır kod önerileri de sunuyor. Böylece entegrasyonu kendi kendine bizlere gelmesine gerek kalmadan çok daha hızlı şekilde yapılabiliyor. Bu bir yıl içerisinde yaklaşık 5000 tekil kullanıcı bu portali bu amaçla kullandı. 200 bine yakın ziyaret gerçekleşti.
Başka bir örnek müşteri destek tarafı. Müşteri desteğini biz normalde canlı agentlarımız aracılığıyla veriyoruz ve mesai saatlerinde bunları verebiliyoruz. Bu agentları ve bu soruların büyük çoğunluğunun aslında çok kolay cevaplanabilecek dokümanlarda olan, kullanıcı bilgilendirmelerinde ya da YouTube videolarında olan genel bilgiler olduğunu gördük. Bunları artık yapay zekanın cevaplamasını hedefliyoruz. Bunun için bir asistan geliştirdik. Bu asistan tabii ki 7/24 istendiği zaman her teknik konuda doğru ve standart bilgi verir hale gelmiş durumda. Bunun eğitimini uzun bir süre kendi içimizde yaptık. Bu da bu yıl sonu içerisinde, yani bu yıl bitmeden canlıya geçmiş olacak. Diğer bir örnekte yapay zeka destekli raporlama. Aslında gene bir önceki sunumda verinin analiz edilmesinden bolca bahsedildi. Bu onun bir önceki aşaması. Veriler elimizde, klasik raporlama yerine artık buraya chat yaparak şunu sorabiliyorsunuz. Benim son ayda en çok satış yaptığım 5 müşteri bir tablo olarak bana göster dediğinizde chat'ten size hemen bu bir tablo olarak geliyor. Ya da son bir yılda en çok satış kimlere yapmışım ya da satış trendini göster ve bunu bir grafik olarak ay ay çiz ve bana göster dediğinizde hemen o çizimi yaparak karşınıza getirir bir asistan haline bunu getirdik. Bir sonraki aşama artık bu verilerin daha da iyi yorumlanarak artık estimation'lar, öneriler yapar hale gelinmesi. Evet, bu ürünler biz aslında her deneme için bir tane en çok ihtiyaç olan ürünü seçiyoruz. En hızlı piyasaya sunabileceğimiz, en yararlı olacak ürünü seçiyoruz. Ama bu altyapı ve bilgi hemen farklı bir üründe de kullanılabilir seviyede. Yani bizim paraşüt için yaptığımız bir yapay zeka asistanı çok rahatlıkla kısa bir sürede mikro ERP içinde ya da zirve içinde kullanılabilir hale geliyor. Çünkü çalışma şekli, geliştirme şartları aynı. Sadece veri burada daha farklı oluyor. Bu da bize verinin önemini tekrar gösteriyor. Bu tabii muhasebenin hızlı şekilde dönüşümünü sağlıyor. Biz çünkü yaptıkça daha hızlı üretebilir hale geliyoruz. Az önce anlattığım örnekler sayesinde. Yakın zamanda biliyorsunuz basit usulden gerçek usule geçiş olacak. Yüz binlerce yeni müşteri muhasebecilerin kapısını çalıyor olacaklar. Bu tür büyük bulk işlerin daha hızlı ve problemsiz yapılabilmesi için bu ürünlere büyük ihtiyaç Duyuluyor. Burada az önce de konuşuldu. Mesela OCR ile veri işleme bizim çalışmalarını arka planda tamamladığımız, yakın zamanda ürünlere entegre edeceğimiz bir konu ve amaç direkt fişleri çok daha hızlı girişini sağlamak. Çünkü yapay zeka ile yapılan taramalar OCR'dan çok daha kaliteli. Bunu çok net şekilde gördük.
Güzel oldu şu anda. Yani geldi dedik ve gerçekten programın içinde olduğunu gösterdi yani.
Evet. Aynen, siz anlatırken ben de direkt onu düşünüyordum. Hesap kodu tahminleme, bir sürü farklı denetimler gene bizim uygulamalarımız tarafından yapılmak üzere çalışmalarımız ya tamamlandı ya da devam ediyor. Bu sayede artan iş yükünü biz aynı hocalarımızın belirttiği, Erol Bey'in de belirttiği gibi düşürerek mali müşavirlerin ve muhasebecilerin daha analiz yapar, danışman statüsüne gelmelerini arzuluyoruz. Burada tabii bir taraftan mevzuat sürekli değişiyor. Ama slaytlar değişmiyor. Ben şey yapamadım ama. Evet, mevzuat deyince bir durdu bir. <laughs> Burada bizim bir ürünümüz var, Mevzuat TR. Birçok kişiler kullanıyordur diye tahmin ediyorum. Burada düzenli olarak biz mevzuat değişikliklerini bildiriyoruz. Şu an bir mevzuat asistanı üzerinde çalışıyoruz. Bundan sonra sadece bildirme değil, mesela birçok insan hangi mevzuatı nasıl arayacağını da bilmiyor. İşte KDV diyor da hangi şeyi arayacak? Bu yapay zeka asistanına tarif ettiğinizde ben şöyle şöyle KDV alanındaki değişimdeki son mevzuatı merak ediyorum dediğinizde o size gene chat yapar gibi o mevzuatı getiriyor olacak. Bununla ilgili bir çalışmalarımız devam ediyor. En güncel kaynaklar tabii ki her zaman olduğu gibi bu tarafa gene yükleniyor olacak. Bunun dışında yakın zamanda az önce bahsettiğim üzere Nef Solution bizim grubumuza katıldı. Zirve ekibimiz ve Nef Solution'ın uzun süredir üzerinde çalıştığı bir projeyi de geçen hafta tamamlayarak hayata geçirdik. Bu e-defter analiz uygulaması. Bu uygulama kendisine gönderilen e-defterleri çok kısa bir süre içerisinde vergi usul kanunu, Türkiye muhasebe standartları, Türkiye raporlama standartları, finansal raporlama standartları ve ilgili regülasyonlara göre analiz ediyor. Bunun içinde yaklaşık 5000'den fazla nokta var analiz edildiği ve bu detaylara göre size bir dönüş yapıyor. Oluşturduğunuz e-defterin şuralarında hatalar olabilir, buraları tekrar gözden geçirin diye renkli şekilde bunları yapıyor, alertler veriyor. Siz buna göre tekrar e-defter oluşturup gönderdiğinizde tekrar bir değerlendirme yaparak size ceza almayacak şekilde, riskleri minimuma indirecek şekilde yardımcı oluyor.
Bu yaklaşık, bu arada eski defterleri de, geçmiş dönem defterlerini de buraya gönderip tekrar değerlendirtebiliyorsunuz. Daha bir hafta olmasına rağmen 30 bin civarında defter bu şekilde değerlendirmeden geçmiş durumda şu an ve tabii hızla bu sayı artıyor. E-defterin tabii şöyle bir önemi de var. Başka çalıştığımız bir proje de bankalarda e-defterleri artık almak istiyorlar. Özellikle kredi değerlendirmeleri için bunları dijital olarak alıp değerlendirip kredi süreçlerinde bir faktör olarak kullanmak istiyorlar. O da devam eden başka bir projemiz. Evet, bunlara baktığımızda totalde hep vurgulandığı gibi amacımız rutin işleri azaltıp burada muhasebecileri, mali müşavirleri daha stratejik kararlar verir hale getirmek. Sonuçta bizce de olacak olan muhasebe mesleğini daha değerli, daha önemli bir iş haline getirmeyi amaçlıyoruz operasyondan çıkartarak. Ve burada da mikro grup olarak biz burada bir bunun ufak bir aktörü değil, yön veren aktörlerden biri olmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum zamanlama için de. Evet, hep konuşuyoruz. Müthiş bir dönüşümün ortasında, değişimin ortasındayız. Kendi rolümüzü de gelecekte görüyoruz aslında. Stratejik işletme danışmanı, güvenilir işletme danışmanı rolüne doğru geliyoruz. Soru şu, kendimizi kurumlar olarak ve bireysel olarak bu değişimin neresinde görüyoruz ve gelecekte kendimizi nasıl konumlandırıyoruz? Bu soruya hepimiz hem kurumlarımız hem bireysel olarak kendi yanıtlarımızı vererek yolumuza devam edeceğiz. Ben tekrar konuşmacılara bu güzel sunumlar için teşekkür ediyorum. Katılımcı olarak sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız ve 2026 yılının sağlık, huzur ve mutluluk getirmesi dileğiyle oturumu kapatıyorum. İyi ki varsınız.
Üyesi Sayın Profesör Doktor Fatih Yılmaz'ı huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Onun için yerimizden ayrılmadık zaten gördüğünüz gibi. <laughs>
Değerli katılımcılar, öğleden sonraki ikinci oturumumuzla devam ediyoruz. Benim için